Evet arkadaşlar, sizlerle yirmi üçüncü soruda kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıdakilerin hangisi bu metinde eleştirilen, bu metinde eleştirilen türde bir kitap tanıtım yazısı değildir? Günümüzde kitaplar bir tüketim nesnesi olarak sunuluyor. Okur tarafından da öyle algılanıyor. Kitabın yaşamı kolaylaştırmasını ya da ihtiyacını hemen karşılaması bekliyor okur. Kitap tanıtım yazıları da bu gereksinimi karşılamak üzere hazırlanıp adeta bir satış tekniği olarak kullanılıyor. Aşağıdakilerin hangisi bu metinde eleştirilen türde bir kitap tanıtım yazısı değildir? Arkadaşlar yukarıda bahsedilen kitabın yaşamı kolaylaştırması ve okurun ihtiyacını hemen karşılaması isteniliyor. Biz de buna benzer olmayanı bulup eleyeceğiz. Bu roman incecik bir kitaba tarihin en büyük acılarını sığdırmak mümkün müdür sorusunun cevabı niteliğini taşıyor. Sembolik ve ders verici anlatımıyla savaşın tüm yıkıcılığını ortaya koyuyor. Arkadaşlar bu kitapta dikkat ederseniz okurun ihtiyacını hemen karşılıyor. Sembolik ve ders verici bir anlatım var bu kitapta. Bu yüzden A değil. Bu kitap insanın elindeki en büyük gücü nasıl kullanması gerektiğini, inancın ve düşüncenin neler yapabileceğini söylerken kişinin kendisiyle bağlantıya geçmesini de sağlıyor. Arkadaşlar bu da kişinin yani yaşamını kolaylaştırdığı için B de değil. C şıkkına bakalım. Bu eser insan top, insanın toplum içindeki yalnızlığını ele alıyor. Yazarın büyük şehirle, şehirlerde yaşayan yalnız bireylerin psikolojisini çözümleme çabasına tanık oluyoruz. Arkadaşlar bu yukarıdaki kitaba örnek değildir. Cevabımız C şıkkı bu yüzden. D şıkkına da bakalım. Bu yapıt sizi kendini, kendinizi bulmaya çağırıyor. Bu yapıtlar duygu dünyanızın başrolü olan benliğinize geri dönecek ve kendinize tüm içtenliğinizle hoş geldiniz diyeceksiniz. Arkadaşlar burada sizi kendi kendinizi bulmaya çağırıyor. Yani yaşamınızı kolaylaştırıyor. İhtiyacınızı hemen karşılıyor bu kitap. Bu yüzden D şıkkı da değil. Cevabımız B, C şıkkıydı. yirmi dördüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. Tiyatro ve sinema ip üstünde yürümeye benzer. Fakat sinemada ip yerdedir. Arkadaşlar şimdi şöyle bir ip düşünün. <clears throat> Hani ip cambazı dediğimiz kişiler. Şurada bir ip cambazı olsun. Diyor ki tiyatro ve sinema ip üstünde yürümeye benzer. Ama diyor, fakat diyor sinemada ip yerdedir. Arkadaşlar bu da sinema olsun. Sinemanın ipi arkadaşlar yerde olsun.
Bu sözüyle aşağıdakilerin hangisi vurgulanmıştır? Arkadaşlar, ip cambazları yukarıda ise genellikle iş tehlikelidir değil mi? Yerdekinin işi daha rahattır. Yani tiyatro daha zordur, sinema ise daha kolaydır. Böyle bir ifadeye ulaşabiliriz. Şimdi şıklara baktığımız zaman arkadaşlar, tiyatronun oyuncular açısından sinemaya göre daha riskli olduğu söylenebilir. Çünkü arkadaşlar tiyatro bir ip cambazı gibidir. Yukarıdadır ancak sinemada ise arkadaşlar ip yerdedir diyor. Yani risk daha azdır. Bu yüzden cevabımız C şıkkı arkadaşlar. <clears throat> yirmi beşinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz sorularda dikkat edin. Şimdi üç nokta yani boş bırakılan yerde yerden sonra bir açıklama yapılmış. O zaman buna yönelik bir cümle bulmamız gerekiyor. Örneğin kek pişirmeyi ele alalım. Ürünün tadı farklı sürelerde yüksek sıcaklıklara maruz bırakılan tereyağı, şeker ve un gibi bileşenlerin etkileşimiyle ortaya çıkar. Kekin tadı yüzde şu kadar un, yüzde şu kadar tereyağı gibi parçalara ayrılamaz. Her bileşen ürüne katkı sağlamıştır. Şiir için de aynı durum geçerlidir. Arkadaşlar burada bir kekin tarifi üzerinden yola çıkılmış. Keki kek yapan bütün malzemelerin bir arada kullanılmasıdır diyor. Şiir için de aynı şey geçerlidir. Şiirin şiir olabilmesi için bütün düşüncelerin bir hamur gibi mayalanmasıdır diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar şıklarda D şıkkı bu ifadeye daha yakındır. Şiir ses ile anlam ortaklığından oluşur. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar bu yüzden. Evet, yirmi altıncı sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. yirmi altıncı soruda numaralanmış dizilerin hangi, hangisinde ihtimal yani olasılık anlamı var arkadaşlar. İstiklal Marşı dizeleri verilmiş arkadaşlar. Dikkat ettiğimiz arkadaşlar dizelerde iki numaralı dizeler, iki numaralı beytin son dizesinde kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Arkadaşlar bu bir ihtimal cümlesidir. Bu yüzden cevabımız arkadaşlar B şıkkıdır. yirmi yedinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Numaralanmış metinlerden hangileri zor zamanlar güçlü insanları, güçlü insanlar iyi zamanları, iyi zamanlar zayıf insanları, zayıf insanlar da zor zamanları ortaya çıkarır cümlesinde belirtilen düşüncelerden herhangi biriyle ilişkilendirilemez.
Arkadaşlar baktığımız zaman bu soruda aydınlanma döneminde Avrupa'da insan düşünen bir varlık olarak şartlarını ve çağını ileriye taşımak zorundadır. Fikri hakimdir. Bu nedenle insanoğlu çevre, evrenin sırlarını çözmeye çalışarak ve çağın en büyük korkusu olan başarısızlığın üstüne giderek yeni rotalar çizmek mecburiyetindedir. Çağın bir parçası olmak isteyen bilim insanları tarihten ders almak zorundadır. Arkadaşlar iki, bir numaralı cümlede böyle bir ifade yok. <clears throat> Türkiye'nin kaderini belirleyen ülkemizi işgal kuvvetlerinin elinden kurtararak bağımsız bir devlet kurmamızı sağlayan Kurtuluş Savaşı, Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde birçok kahramanın fedakarlığı sayesinde kazanılmıştır. Kadın, erkek, genç, yaşlı demeden herkesin bir olduğu bu mücadele başta Atatürk olmak üzere kahramanlıklarıyla göğsümüzü kara, kabartan karakterlerin zaferidir. Arkadaşlar burada zor zamanlar güçlü insanlar, güçlü insanlar iyi zamanları. Evet, bu ifade arkadaşlar iki numaralı seçenek için geçerlidir. on beşinci yüzyılda Avrupa'da birçok sanatçı ve bilim adamı tarafından başlatılan Rönesans, Avrupa'nın aydınlanmada yaşadığı bir dönemdir. Avrupa'ya öğrenim görmeye gelen kişiler ve Avrupa'dan ticaret yapmak için farklı ülkelere giden tüccarlar bu aydınlanma akımının yayılmasının en temel nedenleri olarak düşünüyor. Arkadaşlar burada da dikkat ederseniz <clears throat> yine zor zamanlarda Avrupa aydınların, güçlü insanların bu düşüncenin yayılması için iyi zamanlar oluşturduğu ifadesi burada da var. Hangisi söylenemez arkadaşlar? Yalnız bir söylenemez. iki ve üç söylenir. Evet arkadaşlar yirmi dokuzuncu sorudan devam ediyoruz. Yukarıda bir paragraf verilmiş. Buna göre diyor yirmi dokuz ve otuzuncu soruları bu paragrafa göre çözeceğiz. Bu sözleri söyleyen kişiyle ilgili yargılardan hangileri çıkarılabilir? Caddede ne kadar da çok fotoğrafhane var. Şimdiye kadar kaç tanesinin önünde fotoğraflardaki mesut insanları seyre daldım. Mesut insanları seyre daldım. Bu insanlar buralara saadetlerini tespit ettirmek için koşuşmuş olmalılar. Onların tebessümleri yaşamlarından daha uzun süre devam edecek. Ben de pekala bu fotoğraflardan birine girebilir. Ben de mesudum. Benim de resmimi çekebilir misiniz diyebilirim. Fotoğrafçı da itiraz edemez. Siz yalnızsınız. Fotoğrafı ne yapacaksınız diyemez. Diyecek olursa onu elbette günün birinde benim de bir yakınım olabilir. Sizin çekeceğiniz bu en güzel fotoğraf onun çatnasının gizli bir köşesinde güzel kokular içinde yatabilir derim.
Bu sözleri söyleyen kişiyle ilgili arkadaşlar kendisini yalnız hissetmek edebilir. Çünkü kişi burada siz yalnızsınız. Daha kimse, kimse soru sormadan kendisinin yalnız olduğunu söylüyor. Fotoğraflardaki insanların mutluluğuna imrenmekte arkadaşlar. Çünkü onlar gibi mesut insanlara seyre dalıyor. Yani onları onlar gibi olmayı hayal ediyor. Geçmişe özlem duymakta? Hayır. Sadece arkadaşlar bir ve iki cevabımız bu yüzden C. otuzuncu soruda yine yukarıdaki paragrafla ilgili arkadaşlar aşağıdaki yargılardan hangisi bu metindeki altı çizili cümle ile anlatılmak isteneni destekler? Onların tebessümleri yaşamlarından daha uzun süre devam edecek. Evet arkadaşlar otuzuncu soruya baktığımız zaman günlük hayatın her anının fotoğraflanması gereksizdir. A değil. Mutlu anların fotoğrafları uzun ömürlü belgelerdir. Evet arkadaşlar soruya baktığımız zaman <clears throat> mutlu anların fotoğrafları uzun ömürlü belgelerdir. Cevabımız B şıkkı. Çünkü arkadaşlar onların tebessümleri yaşamlarından daha uzun süre devam edecektir diyor. Yani fotoğraflar uzun ömürlü belgelerdir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. otuz birinci soru. otuz birinci soruda gazeteci ve yazar bir röportaj vermiş arkadaşlar. Buna göre diyor boş bırakılan yerlerde hangisi gelebilir? Arkadaşlar dikkat edersek burada boş bırakılan yerde ben İstanbul'un mütevazi bir mahallesinde doğdum. Hayalleri, özlemleri ve umutlarıyla yaşama bağlı insanların bulunduğu bir mahalle. Ne yazık ki burada insanlar acılarını, sevinçlerini kimseye duyuramıyordu. İşte ben öykülerimle onların sesi olmak istedim. Arkadaşlar burada yazarı öykü yazmaya teşvik eden bir soru olmalı. O da dikkat edersek arkadaşlar sizi yazmaya teşvik eden olay veya durum ne oldu? Dikkat edersek arkadaşlar soru birinci boş bırakılan yere bu gelecek. İki, üçüncü boş, pardon ikinci boş bırakılan yerde ise arkadaşlar o kadar çok ki hangisini söylesem bilemiyorum. Ancak gençliğimizde hem beni hem de kuşağımızı etkilemiş bir yazar. Arkadaşlar burada da dikkat edersek kişinin hayatını etkileyen yazar ve eser soruluyor. O da dikkat edersek ne var? Hayatınızda hayatınıza yön veren bir eser var mıdır? Kişi burada hem eseri hem de yazarı ile ilgili bir bilgi veriyor. Bu yüzden cevabımız arkadaşlar B şıkkıdır. Bu tarz sorularda arkadaşlar bu verilen cümlelerden, paragraftan yola çıkararak önceki sorunun cevabını bulabiliriz. Evet arkadaşlar otuz ikinci sorudan devam ediyoruz. Bu sözleri söyleyen birinin aşağıdaki metinlerden hangisini beğenmesi beklenir arkadaşlar? Okuyalım. Bir sorunu eleştiren yazılar görüyorum. Bu tür yazıları okuduğumda baktığım ilk şey yazarın çözüme yönelik önerisi.
Eğer yazarın önerisi yoksa o yazı benim için yok hükmündedir. Çünkü sorunu herkes görebilir ama çözümü herkes üretemez. Marifet çözüm, çözümdedir. Arkadaşlar aşağıdaki şıklarda biz yazarın çözüm önerisinde bulunduğu bir cümle arayacağız. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar çözüm önerisinde bulunan iki cümlemiz var. D ve A şıkları değil. B ve C şıklarını. Ancak C şıkkındaki arkadaşlar oysa ki insanlar bu vakti yollarda trafiğin açılmasını bekleyerek değil daha nitelikli işler yaparak geçirmeli. Arkadaşlar burada bir çözüm önerisi değildir. Ancak B şıkkına baktığımız zaman yaşadığım şehrin sokaklarına gezerken içimde şu cümleyi söyler dururum. Bu sokakların ruhu yok. Evet, her gün geçtiğim bu sokaklar asfalt ve taştan oluşuyor. Beni kendisine bağlayan bir yönü yok. Halbuki bir ruhu olsa sokakların, mesela sokağın her köşesinde eskiden kalma kocaman ağaçlar olsa, o sokak, sokakta yaşamış ünlü insanların küçük anıtları olsa. Arkadaşlar dikkat edersek burada olan sorunla ilgili çözüm var. Bir öneri var. Bu da arkadaşlar B şıkkındadır. Cevabımız bu yüzden arkadaşlar B şıkkıdır. Evet, otuz üçüncü soru arkadaşlar bir görsel okuma sorusudur. Bu görsele getirilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar dikkat edersek görselde alışverişe çıkmadan önce liste hazırlarım. Tüketeceğim miktarda yemek pişirmeye dikkat ederim. Fazla gıdaları dondurucuya kaldırırım. Gıdaların kalan bölümünü yemek yapımında değerlendiririm. Alışveriş yaparken uygun fiyatlı yerleri tercih ederim. Tüketeceğim miktarda gıda satın alırım. Son kullanma tarihi yaklaşan ürünleri satın almam. Arkadaşlar dikkat edersek burada tasarrufla ilgili bir ifade var. Arkadaşlar bu yüzden yukarıdaki en uygun başlık tüketicilerin gıda tasarrufu konusunda davranış dağılımı. Çünkü kişi burada tasarrufu nasıl gerçekleştireceğiyle ilgili düşüncelerini nasıl sıklıkta, hiçbir zaman, bazen sık sık, her zaman gibi ifadelerle göstermektedir. Bu yüzden tüketicilerin gıda tasarrufu konusundaki davranış dağılımıdır arkadaşlar.